Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, önce kitabımızı tavsiye edelim. Nebi ve Resul. Kur'an ışığında Nebi ve Resul farkı. Arkadaşlar çok önemli bir kitap. Yazan Ali Aydın. Ali abi Elazığlı hemşerim. Ara sıra da görüşürüz. Telefonla da irtibat halindeyiz. Herhangi bir kitapla ilgili soracağınız bir şey olursa telefonla ulaşabileceğiniz insanlardan birisidir Ali abi. Allah razı olsun. Çok önemli bir eser. Ehl-i Sünnet'in yaptığı en büyük hile Nebi Resul farkını saklamak. Onu defalarca zaten işledik. Videoya geçeceğim için onu tekrar basitçe söyleyeyim dostlar. Resul ve Nebi farkı o kadar önemli bir konu ki uyanıklar her tarafa peygamber, peygamber, peygamber Farsça peygamber yazarak Resul Nebi farkını saklıyorlar. İşte bu farkı saklayan çakalları ortaya çıkartmak için size peygamber geçen bir ayeti verdikleri zaman sormanız gereken şu. Bu peygamber yazdığınız yer Resul mü Nebi mi diye sormanız gerekiyor. Bu kadar önemli. Eğer Nebi yazıyorsa mana komple değişebilir. Tahrim 1-2 hatırlayın. Allah ayeti kerimede diyor ki ey Nebi, Allah'ın sana helal kıldığını sen kendine neden haram kılıyorsun diyor. Burada Nebinin bir hatasını Allah bize söylüyor. Ama Resul geçen yerlerde böyle bir şey göremezsiniz dostlar. Resul'e itaat Allah'a itaattir. Resul'e itaatsizlik Allah'a itaatsizliktir. Şimdi Resul ve Nebi ikisi de Muhammed Aleyhisselam değil mi? Evet. Peki neden Resul ve Nebi iki farklı kelime ile ayetler geliyor? Dostlar, özü itibariyle basitçe tarif ediyorum. Lütfen bunu anlayın. Eğer anlarsanız çok önemli bir problemi çözmüş olacaksınız. Nebi ilk vahiyi aldıktan, Nebiliği onaylandıktan sonra ölene kadar olan her anı Nebidir. Hayatın içinde komutan, eş, arkadaş, baba Nebidir. Ölene kadar. Hatta Nebiliği ahirette de devam eder. Allah ayeti kerimede diyor ki o erdemliler cennette sıddıklar, şehitler ve nebilerle birlikte olacaktır diyor. Nebilik ahirette dahi devam eden bir kavram. Peki Resul nedir? Arkadaşlar Nebinin Vahiy tebliğ ettiği andaki konumudur Resul. Resul vahiyi tebliğ ettiği andaki konumudur, itiraz edilemez. Onun için Allah ayeti kerimede Resul size ne veriyorsa alın der. Hani Haşr 7, ganimetle ilgili olan yer var ya, Resul size ne veriyorsa alın der. Nebi size ne veriyorsa alın demez. Allah'a ve Resulüne itaat edin der. Allah'a ve Nebisine itaat edin demez. Onun için eğer siz anlamak istiyorsanız konu bu kadar basit. Bir de ben güncel bir örnek vereyim. Örneğin emniyet müdürüne itaat edin. Emniyet müdürü kendi hevasından konuşmaz. Emniyet müdürü sadece yasalara uyar. Şu anda hiç kimse emniyet müdürünün ne kıyafetini anlar, ne bıyığını ne de sakalını anlar. Emniyet müdürüne itaat edin demek yasalara uyun demektir. Resul'e itaat edin demek Kur'an'a itaat edin, Kur'an'a güvenin, Kur'an'a dayanın demektir. Ama siz ısrar ile Resul yazan yere Muhammed yazarsanız oradan da sizi alırlar kucaklarına, götürürler Buhari'nin kucağına oturturlar. Ondan sonra devenin sidini de içersin, kılı da öpersin. Eğer anlarsanız, anlamazsanız sosyal hayatınıza dikkat edin. Bakın, eğer bunu anlamıyorsanız lütfen özel hayatınızı bir gözden geçirin. Yalan, gıybet, emanete ihanet, rüşvet. Bir pislik vardır yani hayatınızda. Bu kadar basit bir şeyi anlamayanın özel hayatında problem vardır. Ben demiyorum. Bakara 2 diyor. Ne diyor? Muttakiler için yol göstericidir. Erdemliysen yolunu görürsün. İşte sana apaçık yol, apaçık Kur'an. Anlamıyor musun? O zaman erdemli değilsin. Bu kadar basit. Şimdi dostlar videomuza geliyoruz. Tabii video normal bir şirk videosu. Yani şirkin dibine vurmuş bizim cübbeli. Bizim için konuşuyor adeta. Bunların hepsi zaten kitaplarında yazıyor. Ama kitaplarında yazanlar insanlara tesir etmiyor. Sesini duyuracaksın. Adama kitabı gösteriyoruz. Hangi yayın evi basmış, kim basmış, dost mu düşman mı? Adam haklı. Anlamıyor. Ama kendisi duyunca ya diyor bu lafı bu adam nasıl söyler ya diyor. Bunu diyor, nasıl söyler diyor. Şimdi buyurun şöyle akıllara durgunluk verecek bir iki cümleyi cübbelimizden dinleyelim. Biraz da sesini kısalım da çok fazla ses fazla olursa dostlar rahatsız ediyor. O değilmiş. Evet.
Yok. Şöyle, evet.
Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu Hazretlerimize ait faziletli 40 salavat-ı şerifede Darihi beytullahi men câe zârahu yuhervilu lehu yahzâ bi'izzin ve rif'ati. Kim konuşacak böyle laf? Kabrim Beytullah'tır diyor.
Ben yanlış yere basıyorum ya. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu Hazretlerimize ait faziletli 40 salavat-ı şerifede Darihi beytullahi men câe zârahu yuhervilu lehu yahzâ bi'izzin ve rif'ati.
Bakın.
Kim konuşacak böyle laf? Kabrim Beytullah'tır diyor.
Nasıl dostlar? Şimdi o kısmı komple Arapça okuyor ki dinleyenler bunu Kur'an zannetsinler diye. Ama gördüğünüz gibi Geylani kendi eserinde diyor ki benim kabrim Beytullah'tır diyor. Fikriniz nedir? Şimdi bir tanesi mesela en çok söylenenlerden. Kur'an yeter diyorsun, neden kitap yazıyorsun? Beyinsiz ya da kitap yüklü eşek ya da aşağılık maymunlar ya da başka işte böyle ayetlerle ilgili kelimeleri kullanmaya çalışıyorum. İşte ne? Aklını kullanmayanlar. Yani pislik üzerinde boca edilenler. Buyurun cevap verin. Adam diyor ki madem Kur'an yeter diyorsun neden kitap yazıyorsun? Bunları gösteriyoruz işte kitaplarda. Bizim yazdığımız kitaplar haram koymaz, helal koymaz, hüküm vermez. Bu farzdır demez, bu vaciptir demez, bu sünnettir demez. Bizim yazdığımız kitaplar bunları deşifre eden eserlerdir. Bizim kitaplarda der ki Geylani kabrim Beytullah'tır diyor. Biz bunu yazarız. Sizi ihbar ederiz. Sizi ele veririz. Öyle meydanı boş bulup da kafana göre konuşmak yok artık. Neden kitap yazıyorsunuz? Yazmayalım mı bunu? Deşifre etmeyelim mi? Buyurun, videosunu yapıyorum. Yazdığım kitaplar da yaptığım videonun yazılı halidir. Aynı şeyleri anlatıyorum. Ney mesela? Saklanan hadisler. Saklanan hadisler diye kitap yazdım. Niye? Saklıyorsunuz. Saklıyorsunuz, saklıyorsunuz. Niye saklıyorsunuz? Bakın adam çıkmış er meydanına. Geylani diyor ki kabrim Beytullah'tır. Bu arkadaki videoda arkadaşlar Geylani'nin mezarı, türbesi ve insanlar hakikaten etrafında tevaf ediyorlar. Geylani'nin türbesinin etrafında tevaf ediyorlar. Çünkü adamlar okuyorlar ve şeyhlerine iman ediyorlar. Bizimkileri anlamak mümkün değil. Şimdi bizim çevremizde ehli sünnet var. Ben ehli sünnetim diyor, bunları kabul etmiyor.
Kardeşim ben ehli sünnetim diyorsan bunu kabul edeceksin. Ben ehli sünnetim kabul etmiyorum. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Yani bir telefonda konuştuğumuz bir ergen vardı. 17-18 yaşlarında bir çocuk. Diyor ki Besmele diyor Fatiha'nın diyor birinci ayetidir. Bunu bütün mezhepler kabul eder. Hadi lan oradan. Hadi oradan. Hadi oradan. Cahil. Cahil. Kendin çalıp kendin oynuyorsun. Git mezhepleri öğren. Diyor bütün hepsi diyor onu diyor ayet olarak kabul eder. Cahil. Ondan sonra diyorum birinci sure ne diyorum? Fatiha. İyi. Elham'dan niye başlıyorsun? Madem Besmele ayet. Elham'dan niye başlıyorsun? Ayet olarak kabul ediyorlar ama Besmele'den başlamıyorlar. Niye? Çünkü diyor o ayrı ayet. O zaman birinci ayet ne? Hani birinci sure Fatiha'ydı? Hani birinci sure Fatiha'ydı? Fatiha birinci sure kabul ama Elhamdülillah Rabbil Alemin birinci ayet değil. Hangisi birinci ayet? Bismillahirrahmanirrahim. Hepsi kabul ediyormuş. Hepsi Besmele'ye ayet diyormuş. Hepsi Besmele'ye ayet diyor. Bunu ergen ergen söylüyor. 17-18 yaşında bir çocuğun kurduğu cümleler bunlar. Çocuk dediğini duymuyor. Dediğini duymuyor ve bunu da senin doğru kabul etmeni istiyor. Diyor böyle kabul edeceksin. O zaman gir Google'a yaz. Bir karar verin. Bakın böyle düşünenler varsa hepinize söylüyorum. Bir karar verin. Fatiha'nın birinci ayeti Besmele mi değil mi? Besmele. Peki niçin Fatiha'ya katmıyorsun? Katılmaz. Bu nedir ya? Hem ayettir hem Fatiha'ya katılmaz. Siz insanları salak mı zannediyorsunuz? Sen böyle tek başına böyle söyleyince bunu doğru mu kabul edeceğiz biz? Git kendi kitaplarını oku. Hanifi fıkhını oku. Şafii fıkhını oku. Şafii'ye göre birinci ayet Besmele'dir. Hanifi'ye göre elhamdır. Öğrenin de gelin. Kendi başınıza yeni bir sünnilik icat etmeyin. Zaten mevcut mezhep ve sünniler yetiyor. Bir de kendi icat ettiğinizi yeni bir mezhep diye koymayın. İşte size ehli sünnetin Kabe'si. Ehli sünnetin Kabe'si. Geylani'yi inkar eder misiniz? Ehli sünnete sesleniyorum. Geylani'yi inkar ediyor musunuz? Hayır. Geylani diyor ki kabrin Beytullah'tır. İtiraz ediyor musunuz? İftiraysa iftiracıyı nasıl seviyorsunuz? Doğruysa sizin kaç tane Kabe'niz var?
Ne güzel değil mi? GEYLANİ diyor ki kabrim Beytullah'tır. Daha devamı da var. Devamı da dinleyeceğiz. Şimdi ben soruyorum. İftira mı değil mi? Eğer Allah'a iftira ise iftiracıyı niye seviyorsunuz? Hayır, Allah'a iftira değil de gerçek buysa sizin kaç tane Kabe'niz var? Kaç tane kıbleniz var? Kaç tane Beytullah'ınız var? Adam diyor ki benim kabrim diyor Allah'ın evidir. Beyt ev demek. Ev, ev, beyt. Beytullah Allah'ın evi demek. Benim kabrim Allah'ın evi diyor. Ne kadar ilginç. Şimdi kabirle ilgili çok şey var da geçenlerde işte bu kabir azabıyla ilgili bir şey vardı. Münakaşa vardı. Adam kabir azabına inanıyor. <clears throat> Ben de dedim ki ya dedim çok basit bir soru sorayım dedim. Siz kabir azabına inanıyorsunuz. Şu anda dedim biliyorsunuz aynı yere iki kişi, üç kişi defnedilebiliyor. Aynı mezar üst üste konuyor. İki kişiyi üst üste gömdük. Biri cennetlik, biri cehennemlik. Biri kabir azabı çekiyor. Birinin kabri cennet bahçesi. Aynı kabir. Nasıl olacak? Kabir ikiye mi bölünüyor? Bölünüyorsa enlemesine mi bölünüyor mezar, boylamasına mı bölünüyor? Ama üst üste koyduk. Kemikler birbirine girdi. Biri kabir azabı çekiyor, öteki cennet bahçesi. Kabrin durumu nedir? Böyle içinde ateş olan bir cennet mi? Ya da cehennemin içinde gül bahçesi mi var? Ruhlar alemine götüremezsiniz. Ruhlar alemine götüremezsiniz. Niye? Hadis diyor ki bir gün Resul kabrin önünden geçerken durdu ve dedi ki, öyle yok. Helvadan put yapmak yok. Helvadan put yapacaksın. İşine geldiğinde yiyeceksin, işine geldiğinde satacaksın. Öyle bir şey yok. Hadis diyor ki Resul bir gün kabrin önünden geçerken durdu ve dedi ki, şimdi bir tane kabre iki kişiyi gömdük. Biri cennetlik, biri cehennemlik. Nasıl olacak? Kabir azabını savunanlar bir pratik zekalarını kullansınlar bakalım. Cübbeli Ahmet gibi. Şimdi bakın dostlar, GEYLANİ kabrim Beytullah'tır diyor. Orada durmuyor. Devamını dinliyoruz.
Kabrim Beytullah'tır diyor. Ziyaretime gelen, koşa koşa gelen izzet ve rifatle döner diyor. Ve sirri sirrullahi sarim bi halkihi felüz bi cenahi in eratte meveddeti. Şu feyze bak ya. İnsana şey geliyor yani. Sırrım Allah'ın sırrıdır diyor. Mahlukata sereyan eden sır, Allah'ın sırrı bende sirayet etmiş. Ölüyü diriltiyordu. Sen bana sığın diyor.
Ya duyuyor musunuz arkadaşlar? Sen bana sığın diyor.
Abdülkadir GEYLANİ Kuddise Allah'ın sırrıdır diyor.
Şurayı da.
Mahlukata sereyan eden sır, Allah'ın sırrı bende sirayet etmiş. Ölüyü diriltiyordu. Sen bana sığın diyor.
Bakın sen bana sığın diyor. Allah'a sığın değil. Sen bana sığın diyor. Allah neyse o. Aynen öyle. İddiası bu.
Bana dost olmak istersen. Ve emri emrullahi in kulte kün yekun. Aman Aziz Bayındır durmasın. Hepten zıvanadan çıkacak. Ve kullum bi emrillahi fahkum bi kudreti. Emrim Allah'ın emridir diyor. Bana tasarruf verdi. Ol dedin mi olur.
Gördünüz mü arkadaşlar? Abdülaziz Hoca da laf atıyor. Şimdi diyor duyarsa diyor çıldırır diyor. Çıldırır tabii. Yani kim olsa o çıldırır da. Ben çıldırmıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü dinimiz aynı din değil. Bunlarla benim dinim farklı elhamdülillah. Aynı dinden değiliz. Rabbime şükür. Allah ol derse olur. GEYLANİ ol derse olmaz. Çünkü o Allah değil. O kadar adam net net şirke giriyor. Kelime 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 şirkin içine giriyor. Ama bizimkiler nasıl bir şey anlayamıyorum. Halen daha adama inanıyorlar. Halen daha adamı Allah dostu, evliya, keramet ehli falan filan diye yücelte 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 en sonunda mezarının etrafında tevaf eder hale getiriyorlar. Bakın türbenin etrafında böyle dolanıyorlar, dönüyorlar dostlar. Bu gerçek. Ya bakın son sözünü söylesin bitirelim.
Sen de bana sığınırsan sen de ol dersen olur.
Bu kadar. Yani dediğini anladınız değil mi dostlar? Allah'ın diyor ne sırrı varsa diyor bana diyor sirayet etmiştir diyor, geçmiştir diyor. Hepsini diyor ben yaparım diyor. Şimdi burada mesele cübbeli değil, mesele GEYLANİ de değil. Mesele arkadaş iki tane din var. Biri uydurulmuş din, birisi indirilmiş din. İndirilmiş din Kur'an'dadır ve Kur'an bize yeter. Uydurulmuş din size namazın rekatını, zekatın oranını sorarlar. Allah'tan başka insanları ilah edinmek için size kapı açarlar. Adamın kabri Beytullah'mış. Mezarı mezarı kabri. Düşünebiliyor musunuz? Kararınızı verin dostlar. Yani isterseniz gidin orada tevaf edin, fark etmez. Cennet var, ucuz değil. Cehennem var, lüzumsuz değil. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.